Doktor bey, söyleyin lütfen, çocuğumuz iyileşecek mi? Ya biz onun için her şeyi yaptık fakat bir türlü bu kitap sevdasından kurtaramadık. Bugün de buraya şişme yatak sermiş, burada uyuyakalmış. Gözleri de açık uyuyor ya. Sıkıntımız çok büyük.
Ferit Bey, görüyorum yavrucağı. Tamamdır. Bu iş bizde. Bugüne kadar iyi edemediğim hasta yok. Bunu da iyi ederim. Baksana, gremlinler gibi gözleri açık kalmış yavrucak. Bunu biz halledeceğiz. Bunun için çok sağlam bir ilaç çantasıyla geldim, merak etmeyin. Ferit Bey, sıkıntı yok, halledeceğiz her şeyi. Her şey yolunda, kafanıza takmayın, bize bırakın. Ferit Bey, ben yavrucağın ciğerlerini dinledim. Herhangi bir sıkıntı yok. Yani tedavi edilmeyecek bir şey değil, korkmayın. Fakat rengi birazcık patlıcan gibi olmuş ama olsun, galiba o güneşte fazla kaldığındandır. Hallederiz, onu da hallederiz. Kafanıza bir şey takmayın. Yalnız bu arada kütüphanenize bayıldım. Ne çeşit kitaplar var burada? Bütün benim dediğim romanlar, ünlü yazarların kitapları da mevcut mu? Ben zaman zaman ziyaretinize gelebilirim ekstra. Belki birazcık beraber kitap okuruz. Hem çocuğa da eşlik etmiş olurum. Önderlik etmiş olurum. Ferit Bey.
Doktor bey, size güveniyorum. Hadi inşallah. Ay ışığı diyor, güneş diyor, gece diyor, dünya diyor. Nasıl bir doktor bu arkadaş? Neyse, ona doğru dönelim de onun hakkında düşündüğümüzü anlamasın. Bakacağız, iyi bir doktor mu değil mi? Göreceğiz hep beraber. Tamamdır doktor bey. Yani o zaman top sizde. Ben gidiyorum, sizi hastayla baş başa bırakayım isterseniz.
Vallahi Ferit Bey, hiç gitmenize gerek yok. İstiyorsanız burada kalabilirsiniz. Tedavi şeklimize de görmüş olursunuz yani. Siz bilirsiniz. Bence kalın.
Pekala, ben de kalıyorum o zaman.
Şşt! Oğlum Hüsamettin. Uyan çocuğum. Şşt! Hüsamettin. Uyan yavrum.
Red Kit, Asterix, Tom Mix. Red Kit, Asterix, Tom Mix. Ben neredeyim? Ben kimim? Aa, doktor gelmiş. Aa, yupi yupi.
Uy babacığım, nasılsın? Burnun kapıya kısılsın. Yahu benim çok sevdiğim kitaplardan aramızı bozamazsın. Canım babacığım. Destur bismillah ne günlere kaldık ya Rabbim.
Hüsamettin canım evladım, sen müzik dinlemeyi sever misin yavrum?
Çocuk neler söylüyor. Allah'tan doktor burada. Her şeyi görüyor. Seviyorum, seviyorum. Deliler gibi seviyorum.
Kadarıyla gördüğüm Hüsamettin çocuğu. Tedaviye cevap veriyor. Ferit Bey, sıkıntı yok yani.
Vay arkadaş, o cümle gördüğüm kadarıyla olmayacak mıydı? Ya bu doktorda bir sıkıntı var ama anlayamadım ya. Hadi hayırlısı.
Peki çocuğum, sen tiyatro yahut da sinemayı seviyor musun? Hiç ailen seni oraya götürdü mü?
Götürmediler ama çok istediğim bir tane var. Eğer babam bana söz verirse, beni oraya götüreceğine söz verirse ben de mutlu bir çocuk olabilirim. Kitapları da seviyorum ama onu da seviyorum. Beni az götürüyorlar. Doktor amca. Tamam çocuğum. İstediğin bir tane varsa söyle, ben seni oraya götüreceğim. Söz. Tura Televizyon. Beni bu filme götürür müsün babacığım? Tabii ki götürürüm oğlum. Ne demek? Sen yeter ki mutlu ol.
Ferit Bey, gözünüz aydın. Hasta tedaviye cevap verdi, artık mutlu bu çocuk. Fakat siz de ona verdiğiniz sözü yerine getirin, unutmayın.
Doktor bey, tam da size söz verdiğim gibi çocuğu gezmeye götürüyorum. Hadi siz de bize eşlik edin.
Çok naziksiniz Ferit Bey. Tabii ki eşlik ederim. Böyle bir teklife niye hayır diyeyim ben canım?
Hadi babacığım, çok meraklandım. Şu filmi izlemeye gidelim. Hadi lütfen lütfen.